Futbol sadece bir spor değil, insani bir eylem. Hep bunu söylüyoruz. Yani sosyal yanı var ama insanın odak noktasında olduğu, insanı merkeze alan bir durum ve bu nedenle Eriksen'in yaşadığı sağlık sorunu televizyon başındaki, sadece stadyumda bulunan seyircileri değil, televizyon başındaki milyonlarca izleyiciyi de büyük bir endişeye sevk etti. Hepimizi üzdü, meraklandırdı. Dua ettik iyi olması için. Çünkü görüntü gerçekten insanı üzen bir durumdu. Yani çok genç bir sporcunun ve bildiğimiz bir oyuncunun aynı zamanda bir anda o hadiseleri yaşaması, yani görüntüleri bir hatırlayalım, sendelemeye başlaması ve adeta tabiri caizse kurşun yemiş gibi yere düşmesi o anda gerçekten hepimizi heyecanlandırdı, hüzünlendirdi, İnşallah iyi olur diye dua ettirdi. Hangi milletten olursak olalım, hangi dine inanırsak inanalım veya hiçbir şeye inanmayalım, hiç önemli değil. İyi temennilerde bulunduk sağlığına kavuşması için. Çünkü ortada artık sporun da çok ötesinde bir durum vardı. Bir insan hayatı. Klişe bir laftır. Sağlık her şeyden önemli, sporcu sağlığı çok önemli diye. Bunun ne kadar doğru olduğunu bir kez daha gördük. Bu konuyla başlamak istiyorum aslında. O anda aslında ard arda gelişen hadiseler, işte maçın Danimarka'da olması da bir etken olabilir bu anlamda. Ve orada Simon Kjaer'ın tam bir kaptanlık sergilemesi aslında. Orada 3 tane önemli şey yaptı Kjaer. Bir, hemen takım arkadaşına müdahale etti. Doğru ilk yardım bilgisiyle bu müdahaleyi gerçekleştirdi. İkincisi, bir anda, yani bu aslında planlanmış bir şey değil ki, insanın başına geleceğini tahmin dahi edemezsin. Bu durumda hem soğukkanlılığını korudu hem de bir kaptan olarak hadiseye adeta el koydu ve arkadaşlarını organize ederek orada bir duvar oluşturdu. Çünkü o görüntülerin, evet biz merak ediyoruz ama görüntülerin verilmemesi çok önemli o anda. Çünkü sağlık ekibi zaten duruma müdahale etmişti. İkinci olarak bunu yaptı. Üçüncüde de o sırada tribünde bulunan Eriksen'in eşine yaklaştı ve onunla konuşarak onu hem teskin etti hem de soğukkanlılığını korumasını sağladı. Bütün bunlar bir araya geldiğinde, ama tabii ki en önemlisi sağlık ekiplerinin vaktinde ve doğru müdahalesi sonucunda çok şükür Eriksen hayata döndü, öyle diyelim. Çünkü yani şöyle bir şey, şimdi bu ani sporcu ölümleri aslında bizim bildiğimiz bir vaka. Yani dünyada çok fazla örneği var. Bu konuda Türkiye'de akademik çalışmalar da var. Mesela onlardan birisi Mutlu Öner'in ta 2003-2004 yılında başladığı ani sporcu ölümleri çalışması. Mutlu Hoca da benim bir dönem birlikte çalıştığım bir öğretmen arkadaşımdı. Yüksek lisans tezi olarak hazırlamıştı bunu. Ani sporcu ölümleri diye ve sonra bunun üzerine başka tezler de yazıldı.
Şunu söyleyeyim rakam olarak, bu 100 binde 2.3, 2.4 civarında görülen bir hadise. 100 binde 2.3, yani 1 milyonda 25-26 gibi düşünebiliriz bunu sporcular açısından. Yani spor yapıyor olmak, sporcu olmak, evet tabii ki spor sağlığa çok faydalı bir şey, bu kabul, ama sizi kronik rahatsızlıklarınızdan arındırmıyor maalesef. Yani spor yapıyor olmanız asla böyle bir rahatsızlık geçirmeyeceğiniz anlamına gelmez ya da işte kronik rahatsızlıklarınız varsa kalp rahatsızlığı gibi bunu tedavi etmiyor. Bu başka bir şey. Yani önemli bir oran aslında 100 binde 2.3 önemli bir oran ve zaten dünyada da bunun pek çok örneği var. Yani ilk anda aklımıza gelenler işte 2003 Konfederasyon Kupası'nda Marc Vivien Foe'nun yaşadığı ölüm, saha içerisindeki ölüm hepimizi çok üzmüştü, hatırlıyorsunuz. İşte Miklos Feher vardı. Macar futbolcu, Benfica'da oynarken Portekiz Ligi'nde yine yanılmıyorsam 2005 yılı olabilir. O dönemde saha içerisinde bir kalp krizi geçirmiş ve hayatını kaybetmişti. Daha eskilerden bir dönem Fenerbahçe forması da giyen Kayhan Kaynak yine kalp krizi sonucunda hayatını kaybetmişti. Yani bu gibi şey ölüm vakası çok. İşte Sevilla'nın oyuncularından birisi yine aynı şekilde hayatını kaybetmişti. Türkiye'den yine örnek verirsek 2006 yılında Elazığ Sporlu Gökmen Yıldıran antrenman sırasında, hatta sezonun başlamasına birkaç gün kalmıştı, kalp krizi geçirerek yine vefat etmişti, hayatını kaybetmişti. Ediz Bahtiyaroğlu yine akla gelen isimlerden birisi. Bunlar genç, işte güçlü sporcu kişilikler ama hayatlarını kaybedebiliyorlar. Peki neden oluyor bu? Yani bilimsel çalışmalara baktığımızda da aslında önemli bir, yani %60-65 civarında somut bir sebep bulunamıyor. Ya bu da ilginç, yani tıbbi terimlerle açıklanıyor işte. Çoğu kalp yetmezliği veya kalp rahatsızlığıyla alakalı bunların. Ancak yani net bir şekilde şudur denilebilecek bir şey yok, bulunamıyor. Bir de kişilerin sağlık kontrollerinin düzenli ve periyodik olarak yapılması gerekiyor. İşte check-up veya başka şeyler. Aslında baktığımızda profesyonel sporcuların, özellikle üst düzey profesyonel sporcuların bu sağlık kontrollerinin yapıldığını biz görüyoruz ama bu da tek başına yeterli bir şey değil. Yani burada çıkmayabiliyor. İşte Eriksen örneği bu olabilir. Yani 29 yaşında bir sporcu uzun yıllardır üst düzey futbol oynuyor. Yani sürekli gözde takımlarda, yani Ajax'ta, işte Tottenham'daydı. Son dönemde de Inter'de, yani Serie A'da mücadele ediyor. Baktığınızda net bir şey bulamıyorsunuz. Ama burada en önemli etken şu, araştırmaların bize gösterdiği en önemli etken şu. Evet, belki o kalp rahatsızlığını veya saha içerisindeki fenalaşmayı, çeşitli sebepleri ortadan kaldıramıyorsunuz. Ancak tıpkı bugün olduğu gibi eğer saha içerisinde doğru zamanda doğru müdahale yapılırsa, yani sağlık ekipmanı hazırsa o zaman hayata döndürebiliyorsunuz. Yani Eriksen için bundan sonrası ne olur bilemiyoruz.
Belki futbol oynamasına engel teşkil edecek, bırakacak. İşte Ümit Özat Köln'deyken bunu yaşamıştı biliyorsunuz ve futbolu bırakmak zorunda kalmıştı. Yani buradan bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Gerçekten endişelendik.